Merhabalar. Bak gel. Sevgilim kendisi. <laughs> Gel elimi tut, bırakma elimi aman. Ha, şaşırt ellerini gel. <laughs> Sevgilim. Gel bakalım sevgilim. Gel bakalım. Ha? İçerideyken en çok seni özledim Eda.
Metinciğim birazcık abartmadık mı?
Hiç de bile. Sensiz geçen günlerimin acısını çıkartıyorum. Bir an olsun bile ellerimiz ayrılmasın. Bu ev sensiz neler çekti biliyor musun? Evet. Eda. Bak adını andım yine hafızamı sildim görüyor musun? Ne diyecektim ben ya? Ha! Şuradakiler ne ya şuradakiler? Aman Allah'ım havai fişek.
Aa, başladı mı ya kutlamalar? Kanlıca'nın kurtuluşuydu bugün. Allah Allah. Erken başlamışlar daha.
Arkadaş havai fişekler de gümbürtüye gitti iyi mi? Mecburen B planına geçeceğiz. Evet. Eda, şu elimde görmüş olduğun kolye yirmi dört ayar olup kendisi servet değerinde.
Ay nereden buldun ya? Ay ben de evde düşürdüm sandım. Bütün gün aradım eve. Arabaya mı düşmüş? Ay anneannemin yadigarı canım kolyem.
Aynısı mı? Lan benim anneannemden çektiğim nedir ya? Ha? Sen beni mi şarj ediyorsun kızım ya? Kolu geriye çekip savunmaya mı geçiyorsun ya? Ne kaldı geriye? Kolye de gitti. Ben nasıl mutlu edeceğim seni?
Beni mutlu etmek için bir şey yapmana gerek yok ki. Sen mutlu ol. Birlikte mutlu olun yeter. Bir de Emrah Sivas'tan getirtip iyileşene kadar benim evde bakalım yardım edelim.
Kaç! Yahu kardeşim adam engelli koşulardaki engel gibi sürekli ayağıma takılıp hızımı kesti. Neredeyse yarışı kaybediyordum. Sen şimdi gelmişsin bana diyorsun ki vay efendim Plüton gezegenlikten niye çıkarıldı? E ben de biliyorum turşun nasıl sirkeden yapılır ama elimden gelen budur. Adım da Hıdır.
Canım biliyorum ben hani Emrah'la Yıldız'ın pek barışmadı ama sen de biliyorsun ki burada şimdi böyle el ele göz göze durabiliyorsak onun sayesinde. Ya aklıma geldikçe vicdan azabı duyuyorum. Çocuğu orada öyle bıraktık geldik.
Ulan bıraktık da dağda kurtlar kuşlar mı yiyor herifi ya? Ailesinin yanında adam. Hem onun ailesi onu yaparken bize sordular mı yarın bir gün götünden vurulursa bu adam bakar mısınız diye? Bana sorarlarsa cevabım çok net çünkü.
Ona hayatım borçluyum Metin. Anla lütfen. Geceleri Emrah'ı düşünmekten uyuyamıyorum.
Bak gözümün içine baka baka geceleri Emrah'ı düşünüyorum dedim ve ben hala bu dünyayı yakmadım bilmem farkında mısın Eda? Olgunlaşıyor mu ne? Ulan oraya gideceğim. O Emrah'ı buraya getireceğim. Kendi evimde bizzat bakımını yapacağım, iyileştireceğim, doğaya tekrar salacağım. Geceleri bir tek beni düşüneceksin. Bir tek beni. Seksi değil miyim ben?
Metin, sevgi neydi? Sevgi.
Lan yere git. Beceremiyorsun işte. Belli ki bu ilişkinin romantik tarafı benim. Kalk gidelim ya. Arkadaş millet Amerika'dan telefon getirtirir, ben Sivas'tan Emrah getirteceğim ya. Acım büyük. Kalk lan. Elimi tut. Sevgilim. Elimi tut sevgilim. Oğlum sabahtan beri burada oturuyoruz. Bir kişi gelip bakmadı lan. Ayıp. Yengeniz yanımda lan. Dağıttırmayın mekanı. Sevgilimle çıkış yapıyoruz.
Amına kodumun çocuğu yine gelmiş.
Şükriye. Şükriye ne haber, nasılsın? He? Açılabildin mi Yiğit'e?
Bu mudur yani? Giriş konuşman bu mu gerçekten?
Vallahi aslında ben daha müzikal bir giriş planlamıştım ama işte imkan vermedin. Ne diyeceğim bak, sen bir an evvel diyorum şu adamcağıza bir açılsan da, bir reddedilsen de bitse artık şu iş ya.
Sana ne be? Seni ne ilgilendirir?
Olur mu gülüm benim, asıl beni ilgilendirir. Çünkü ben kaldırdım senin mabadını. Gereksiz yere sana fazla ilgi gösterip egonu şişirttim. Ulaşamayacağına da şişt şişt dedirttim. Ünlü atasözünde söylediği gibi örümcek ağıyla sakallı teke tutulmazmış. Sarı dulcuk.
Uydurma, böyle bir atasözü yok.
O zaman davul ve dengi denginin anasını sattığımın dön de bir haline bak ya. Sen var ya sahaya çıplak dalsan yemin ediyorum bak maçın devre arasında ancak sayım yapılırken fark edilirsin. Hadi onu geçtim. Bir femen eylemcisi olsan bir tek üzerindeki yazılara bakarlar. Sen kimsin, Yiğit kim lan? Allah Allah ya. Var. O nasıl bir bakış ya?
Söylediklerine inanamıyorum der gibi bakıyorum.
Yanlış anladın sen beni Şükriye. Ben seni düşündüğüm için söylüyorum yani. Üzülmeyesin diye be gülüm.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol, eksik olma ya.
Rica ederim canım, ne demek. Ha, Yiğit şu aralar bir statü kaybı yaşıyor. Yoklukta giderim ümidiyle söylüyorsan boş yere ümitlenmeyesin. Onu da ayrıyetten söyleyeyim yani. Yiğit'in sana kadar düşmesi için öyle bir yokluk olmalı ki bütün dünya bir taşra üniversitesinin inşaat fakültesine dönüşmeli.
Oo, yenge hanım, hayata olan öfkesini benim zerzevattan çok çıkaran oldu ama senin gibisini görmedim. Seninki farklı bir tedavi gerektiriyor. Hale git sen, hale, hale. Anca sen orası paklar.
Manavı görüyor musun bak? Çift anlamlı laf soktu. Neden? Çünkü sen esnafın yenge diye tabir ettiği tipte bir kadınsın. Sen elmayı seviyorsun diye elma sana şey yapacak diye bir şey yok yani. Hem o elma Golden Delicious. Mayhoştur, sana gelmez. Burada hasından Amasya elması var. Meyvesi orta erilikte. Sap tarafı biraz geniş, etli kısmı biraz tatlı, sulu, güzel kokulu ve tazecik. Ayrıca parlak ve dolgun. Değeri doksan gram ağırlığında.
kırk yıllık manavım, böyle tezgah görmedim.
Kobi beyefendi, siz işinize döner misiniz? Diyeceğim o ki kızım, koparamayacağın lokmayı ısırmayacaksın. Kalbin kırılmaz belki ama dişlerine yazık. Kamışır. Aşağı ineyim ben, boyayı orada bıraktım.
Demek koparamayacağım lokma ha?
Kartal, depodan su getir lan. Bak su azalmış.
Ortağım süpürüyorum ben ya. Kalk sen kendin getir. Az çalış oğlum. Kukuman kuşu gibi tünedin ta buraya kalkmak da bilmiyorsun. Aşık mısın nesin?
<laughs> Yok canım daha neler. Oğlum barmen oldum ya ben. Hilmi Bey gelirse beni burada görsün. İşimin başındayım en nihayetinde.
Aslında var ya bir bahane bulsak da Feyza'yı göndersek bir yerlere iki laf ederdik. Bu varken muhabbet güzel olmuyor.
Bu diyor ya şuursuz. Oğlum bana Feyyza Hanım diyeceksin lan.
Ne münasebet? Program yokken temizlik işleri müdürüyüm ben. Sen kim köpeksin ki sana hanımım diyeceğim. Kıçımın mutfak bölümü ilgilisi.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ayarın kaçtı gene ha.
Ee, savunma şunu bana Deniz. Savunma. Avukatı mısın, kocası mı? Lafı olan kendin Gelsin söylesin. Bana değil. Bu makama saygı göstereceksiniz.
Müdürlük yaramadı. Fazla geldi pezevenge. Feyyza, yalnız kaldık sonunda.
Deniz, yalnız kalınca ne yapılır bilmiyorum ki ben. Uzun zamandır hiç kimseyle flört etmedim.
Ben biliyorum biraz.
He. Sen bayağı flört ettin değil mi? Hatırlıyorsun yani her şeyi.
O anlamda söylemedim Feyyza.
Geçmişine saygı duyuyorum. Sonuçta yaşanmışlıkların var senin. Ama saygı duyuyorum yani. Kaç sevgilin oldu?
Geçmişi falan boş verelim şimdi Feyyza. Geleceğe bakalım.
Senin geleceğin zaten kapalı la. Ondan sormadım, merak ettiğim için soruyorum. Sonuçta senin geçmişin o. Ben saygı duyuyorum. Kaç?
yirmi sekiz.
Oha! Ben annem dahil yirmi sekiz kadın tanımıyorum lan. Adam çiğnemeden yutmuş. yirmi sekiz ne lan? Yani yirmi sekiz çok değil midir?
Ama artık bir tek sen varsın Feyyza.
Deniz.
Feyyza, ben bir şey yapmıyorum. Telefonum titriyor.
Ha. yirmi yedinci sevgilin arıyor. Alo, e, Neşe. Ne zaman? Yarın mı? Ee, başımızın üstünde yerim var. Yani başımın üstünde yerim var. Tabii gel, gel kanka ya, bekliyorum. Hadi görüşürüz. Bye.
Feyyza, bizim birilerine bazı şeyleri açıklamamız lazım artık.
He lan he. Açıklayın dinliyorum. Dinliyorum lan. Ne dedin?
Metin neredesin bu oğlum? Altı saattir hareketsiz bekliyorum burada. Yukarıdaki akbabalar ölüyorum zannetti. Daireler çiziyor lan tepemde.
Martı lan onlar.
Oğlum sen son gün yazılmış bitirme tezi misin lan? Niye hiçbir şey iki kere düşünemiyorsun? Ali Beyköy'de niye indin? Köprüyü niye geçtin? Harem'de ineydin ya. Biz karşıda oturuyoruz. Onca yolu bir daha gideceğiz hayvan.
İnemedim ki kirve. Valizlerin olduğu yere yatırdılar beni. Bir de arka tarafa koymuşlar. En son indirdiler ya. Peynir bidonlarına tutuna tutuna geldi.
Bağışta mı geldin lan sen?
Metin biliyorsun üstüne oturamıyorum. Söylesene arkadaşına.
Hoş. Arkadaşım değil o benim abim. Ayrıca ben nereden bileceğim lan bunu? Doğru konuş.
Biz bunu bırakalım ya. Vallahi bak bulamadık deriz. Hem belki sahibine ulaşamayan kargo gibi geri gönderirler.
Ama, ama, ama ben ne yapacağım burada?
Ne yapıyorsun lan sen? Vize başvurusu için biyometrik fotoğraf çektirmeye gelmiş, masum gözükmeye çalışan kaçakçılar gibi oldun. Yemezler aslanım.
Şşt, bıyıklı. Beni beğenmeyene bak la. En son vesikalık çektirirken fotoğrafçı üstünde rakamlar olan karton tutturmuş ya la kardeş. Para da almamışlar, emniyetten ödeyecekler demiş.
Abi nereden biliyor lan bunları bu?
Ya ihtiyar nereden bileyim ben? Köfte ekmek yiyen adamım ben ya.
Köfte ne ya?
Eda söyledi ya. Her şeyini paylaşır benimle Edoşko. Eda'ma götürün beni.
Kalk lan ben sana yapacağımı biliyorum. Nerede valizin?
Al torba.
Ya yemin ediyorum var ya kız kaçırsan bundan büyük bohça hazırlar. Bu ne lan? Kafa kağıdı, cüzdan, kemer var oğlum bunun içinde. İnsan öldüğü zaman ailesini yani merhumun ailesine bunu bırakırlar biliyor musun? Ben sana diyeyim bak bunun anası babası bundan vazgeçmiş. Bu bizim oğlumuz olacak. Aha. Al onu al. Al bunu al. Al. Al.
Ya abisi, ağır hastamız var, otobüse binelim belki yer verirler dedik. Arkadaş biz nasıl bir otobüse binmişiz ya? Nereye gidiyor oğlum bu otobüs lan? Bunların var ya alayı küçükken Abdülhamid'i görmüştür ha.
Oturanlar arasında dört tane hamile, altı tane de gazi var. İki kişi de yeni doğmuş bebeğini emziriyor. Birisi erkek. Çok garip bir otobüs bu. Yapacak bir şey yok. Ayakta gideceğiz.
Şş, bıyıklı bak la bak. Şu yaşta huylandı. Uyuyor numarası yapıyor ehtiyar kurt.
Yok yok, uyumuyor. Üçüncü durakta öldü o. Gideceğimiz yerde hastane var, morga bırakacağım. Ölü olmasa yer verirdi. Dayanamaz.
Arkadaşlar, sırf yer vermemek için ölü taklidi yapanlar var aramızda. Benim adım Kanlıcalı Metin. Ben bu oyunu bozarım. Arkadaşlar evet, amca hakikaten ölmüş. O zaman yapacak tek bir şey kaldı. Ayakta gideceğiz.
Az kaldı. Az daha sabret bak. Dükkana bir gidelim, seni taşımak için daha düzgün bir şey bulacağız. Vallahi bak.
Ulan Sivas'taki doktor bir taneydi be.
Kelime oyunu yapma lan. Koskoca hastanede bir tane doktor vardı. Burada daha iyi bakacağız sana. Taşa dikkat et.
Oh, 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 oh. Metin, böbreğimde taş var.
Böbrek taşı öyle bir şey değil lan. Bilip bilmeden konuşma. Senin hastalığın o değil. Sen ilgi çekmeye mi çalışıyorsun lan? He? Hastalık hastası mısın oğlum sen?
Sık dişini. Geldik dükkana.
Evet hadi. Hadi. Lan lan lan. Gel. Gel.
Sizin yatacak yeriniz yok. Yatacak yeriniz yok vicdansızlar.
Vicdansızlar. Güzel film ismi.
Düşmanlarımız ve bunların arkasında bunu destekleyen çok büyük bir güç var. Kim o biliyor musun abi?
İsrail.
Abi sana kaç kere söyleyeceğim, İsrail bizim yanımızda.
İşte ben ona hiç inanamıyorum Sezai.
Abi biraz büyük resme odaklan. Büyük resmi gör, gör.
Yapamıyorum Sezai. Göremiyorum yavrum.
Abi nasıl göremiyorsun ya? Nal gibi astık oraya büyük resmi. Aha büyük resim, aha küçük resim, aha büyük resim. Nasıl göremiyorsun büyük resmi ya?
Ya sen Hilmi'yi diyorsun.
Hilmi. Yılanın başı o. Ve Hilmi'nin en zayıf noktası neresi biliyor musun?
Apış arası.
Denebilir. Karısı. Karısı Hilmi'nin en zayıf noktası. Hilmi anlatmıştı. Bir gün kapkaççı bunların önünü kesmiş.
Ana!
Ya paranı ya karını demiş kapkaççı. Hilmi bir parasına bakmış, bir karısına. Sonra kapkaççının üzerine gidip bıçağı kendisine saplatmış. Karısına da parasını alıp kaçmasını söylemiş.
Dur sen, dur sen, dur. Dur.
Bırak. Abi bırak.
Ben biliyorum sana ne yapacağımı. Dur. Gel, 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 gel. Ben sana bunları göstereceğim. Ne oldu? Ana!
Alo, polis! Ambulansın numarası kaçtı acaba?
Hilmi'nin hayatta para dışında kendini bıçaklatacağı tek şey karısıdır abi.
Vay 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 vay. Ya olağan şüphelilerdeki Keyser Söze'den beri duyduğum en efsane hikaye. Tamam anlaşıldı. Demek ki Hilmi'nin karısını ayartacak biri lazım. Da kim?
Ben biliyorum abi. Hayatımda tanıdığım en karizmatik kişi. Kıvanç'la Kenan'ın çocukları olsa ancak böyle biri çıkardı diyebileceğim tek insan. Sen abi, Hilmi'nin karısını sen ayartacaksın.
Ya yapma Sezai, gözünü seveyim. Beni yüzüme karşı övme ne olursun. Bak dönüyorum, döndüm. Şimdi öv. Öv öv.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri, lıkır lıkır içmeli, gözleri derya, deniz, abim benim.
Bunu sen mi yazdın be Sezai? Benim için mi yazdın?
Az önce yazdım abi. Ara sıra böyle şeyler karalıyorum.
Tamam Sezai, yapacağım. Savaş baltamı topraktan çıkartacağım ve vahşi cazibemle bir kadının daha duygularıyla oyuncak gibi oynayacağım.
Sen ona savaş baltası mı diyorsun abi?
Ben de, ben de, ben de. Işıkları sakın yakma. Uyanmasınlar.
Tamam. Emrah, şimdi seni kucağıma alacağım, sessizce yukarı çıkaracağız.
Gel. Ben de Oğuzhan'ı çağırdım. Eczaneden bizim için ne gerekiyorsa alacak. O bu konularda çok deneyimlidir. Makattan anlar.
El yordamıyla kaldıracağız lan seni. Üç güne kalmaz eskisi gibi yürürsün. Ağrın sızın kalmaz.
Allah boyunuzu devirmeye. Eve adam mı attınız ulan? Bunu da mı görecektim?
Anacığım, açıklayabiliriz. Nasıl?
Lan sus! Tercihinize saygı duyuyorum ama zevkinize tüküreyim.
Metin, annene bir şey söyleyecek misin yoksa burada bir rezalet mi çıkacak? Ayıp oluyor ama. Kendi oğulların prens sanki, sen benim neyimi beğenmedin teyze?
Ben senin nereden teyzen oluyorum?
Anacığım tamam, tamam abartmayalım artık ya. Hadi oğlum.
Ne diyeceğim? Gerçekten çok incindim. Hadi koruyucu gözlük neyse de ağız maskesi takmak nedir ya?
Oğlum gülmekten çalışamıyorduk. Bunu takınca güldüğümüzü görmüyoruz. İşe veriyoruz kendimizi.
Açın da kendi götünüze gülün lan.
Ana! Ulan hep merak ederdim ha. Demek ki bu laf tam da böyle bir işin üzerindeyken çıkmış ha.
Beyler bütün narkozu kendiniz içmişsiniz. Hiç değilse bir yudum da bana verseydiniz popişimin acısını hissetmezdim.
Evet. Abiler olaya dönelim. Kendimizi işe verelim lütfen. E bu kurşun sıyırmış.
Sıyırmış mı?
Evet sıyırmış. İki santim daha sola gelseymiş bingo. Hedefi tam on ikiden vuruyormuş.
Bir nevi madeni kör tıpa yani.
Teknik terim kullanmayalım lütfen. Herif burada Guinness Rekorlar kitabına girmek üzereymiş. Tüh be. <laughs> Emrah'cığım, canım bu müdahale birazcık canını yakabilir ama sık dişini, tamam?
Ne müdahalesi lan? Hangi müdahale?
Allah Allah. Allah Allah.
Abiler size bir iyi bir de kötü haberim var.
İyi haber.
İyi haber hiçbir tehlike yokmuş. Kurşunu zaten çıkarmışlar.
Kötü haber.
Kötü haber de siz bana kurşunu çıkartıldığını söylemediğiniz için tabii. Ben yarayı açtım, parmağımla yaranın içinde bir müddet kurşunu aradım. Dolayısıyla hiç iyileşmemiş oldu. İlk güne geri döndü ya herif.
Oğuzhan ne yapıyorsun abisi ya? Biz burada doktorculuk mu oynuyoruz oğlum? Sen adamcağızın mabadına parmağını sokup niye karıştırıyorsun?
Abi Emrah bayılmış ya. Oğuzhan sen ne yapıyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun? Oyun mu oynuyoruz biz burada ya? Ulan adamı ne hale getirmişsin ya? Ya bu Sezai abi niye böyle yaptı bize ya?
Sen oraya baktığın zaman aklına Sezai mi geldi lan? Ben de kendimi bir an suçlu hissettim biliyor musun? Demek ki yalnız değilmişim. Bu Sezai'nin ilk dengesizliği değil.
Bizim yokluğumuz buna bayağı bir koydu abi ya. Bence bizden ayrı kaldığı sürede bu bunalıma girdi ha. Garip garip tavırları var ya. Tanıyamıyorum herifi ya.
Dışlanmış hissetti kendini tabii ya. Onu sevmiyoruz zannetti. Ah işte hata bizde oğlum ya. Sevdiğimizi gösteremedik ona biz ya. Yoksa bunun mantıklı başka bir açıklaması olamaz yani. Sevdiğimizi gösteremedik. Ben bunu hemen çözüyorum, sen dur. Alo.
Selam söyle, selam söyle, selam söyle.
Metin'in selamı var.
Benim selam söyle.
Aleykümselam.
Onun da. Benim.
Ee, ne diyeceğim bak, şimdi benim azıcık bir işim var. Onu bitireyim, direkt eve geliyorum Şükrü'ye.
Şükrü'ye mi? Vay be. Böyle bir işin üstündeyken bile işini bitirmeden gitmiyorsun abi. Helal olsun.
Yok oğlum, iki gündür helaya çıkamıyorum lan, o yüzden söyledim. Uzun sürer yani. Eğer girecek birisi varsa beklerim. Yok ben gireceksem eğer bayağı bekletirim söyleyeyim sen. Sen?
Yok yok. Git abi git hadi git. Git abi git hadi. Aç oğlum şunu.
Hadi Allah kolaylık versin.
Az önce abim koruyucu gözlük ve maskeyle tuvalete mi girdi? Sabaha kadar çıkmaz o ya. Tövbe!
Kapat lan kapat.
Ben hiçbir şey görmedim. Hiçbir şey görmedim. Siz de beni görmediniz. Ben geldiğim gibi gidiyorum, tamam mı?
Aç bakayım.
Bak işte. Niye açmıyorsun bunu? Ya hem çağırıyorsun hem telefonu kapatıyorsun be gülüm. Hayret bir şey ya. Ne hayret hakikaten. Bu ne lan? Şansın dönmeye mi başladı Ali Özdemir ha? Şükriye Duru'nun evinin önünde çiçekçi. Hadi bakalım. Ee, merhaba ben şey arayacaktım ama.
Ne isterdiniz?
Çiçek. Anlamadı ya. Neyse. Sen ortaya biraz karışık yap. Lan bizim kız hangi çiçeği seviyordu ya? Ya her neyse işte sen hepsinden koy azar azar bakalım kader bize ne yazar. Seviyorsa vazoya koyar, sevmiyorsa lahmacuna. Yeniyor değil mi bunlar? <laughs> En nihayetinde yeşillik nedir yani? Lan.
Yiğit Bey, bunu saymam.
Neyini saymıyorsun artık Şükriye Hanım? İki kutu bitirdik.
Kaç? Bir kutuda kaç tane oluyordu lan?
Hiç bilmiyorum abi. Benim sekiz tane çocuğum var.
Şükriye Hanımcığım, inanın bir ısırık daha almak isterdim ama malum artık o kadar genç değiliz. Sizin de bu kadar düşkün olduğunuzu bilmiyordum yani.
Ay ne zamandır canım çekiyordu böyle büyük boy ve bol malzemeli ama çok geç kaldın. O yüzden parasını vermeyeceğim bu sefer. Vermem.
Yine mi ya? Yine mi ya?
Yine mi?
Sana ne oluyor oğlum?
Şükriye Hanım, müsaadenizle ben kaçayım. Soğumadan bir sonrakine yetişeyim.
Soğumadan.
Terini diyor herhalde.
Senin ağzın yüzünü sil.
Abi çiçekleri yarı fiyatına göre alabilirim senden istersen. Biliyorsun ikinci elde fiyatlar düşüyor.
Hayırdır inşallah. Kardeş bu senden düştü herhalde. İyi geceler.
Nasıl da sezdim fırsatı ya? Hilmi fırsatı kokusundan sezer.
Demek koparamayacağım lokma ha?
Hilmi iş başında. <laughs> Al bu adresi. Erol abinin dayısı ölmüş. Yarın taziyeye gelen çok olur. Sabah erkenden kuruyorsun tezgahı. Çiçekçilikte çok para varmış ya. Keşke zamanında romantik olsaydım fırsatı yakalardım. Derya'ya da bunu götüreyim. En yeşili bu çünkü. <laughs>
Dünyanın var ya en güzel bebeği bu.
Ben bunu öpmeye kıyamıyorum. Ara sıra kokusunu içime çekiyorum.
Hakikaten her canlının yavrusu sevimli oluyormuş lan. Baksana Hamiyet'in yavrusu bile sevimli. Size demedim lan. Böbürlenmeyin hemen. Sezai'ye dedim. Hastanede karışmış olamaz. Ama gerçekten güzel ha. Sezai'ye bak. Bir de bir de bir de.
Anamla şu isim mevzusunu bir daha konuşalım abi. Ben bu çocuğu nasıl seveceğim Sezai diye. Her Sezai dediğimde ağlıyor çocuk. Ayıp.
Şerif abi, ilk sorulacak olan soruyu son soracağım ama. Şerif abi, senin burada ne işin var?
E, çeyrek altınımı takmaya geldim. Yalnız benim elim ayağım biraz titrer. Siz takın.
Aa! Kanka sizde ne biçim adetler var. Götüm kırıldı diyorum, altın takıyorsunuz.
Altın takıyorsunuz, sana değil lan bunlar. Mal. Bunlar bizim kardeşimizin bebeğe pis elleriyle değmesin diye insanlar sana taktırıyor.
Evet, evet. Gayet mantıklı. Bu elleri neremize değmiyoruz ki gün boyu. <laughs>
Aa! Abi etimi çengelli iğneyle tutturdu. Ali abi bari sen merhamet et ne olur.
Ediyorum abisi, etmem mi? İğnenin ucunu ben böyle bir yaktım. Bak sterilize ettim yani, kolonyaladım. Asıl sen merak etme. Ben bunlara kadar vicdansız mıyım? Ben en iyisiyim.
Bırakın oyuncağınızla oynamayı. Kahvaltı hazır. Herkes kahvaltıya. Sonra oynarsınız onunla.
Aa! Şerif abi. Niye yemeği çiğneyip çiğneyip ağzıma koyuyorsun abi? Çenem sağlam benim bak.
Oğlum diğer taraf için yapabileceğim bir itlik yok. E benim bile bir sınırım var yani.
Yer eğimli. Sol bacağı kısa kaldı, dengesiz oldu. Al şunu Emrah'ın sol dizinin altına koy, çakşamasın.
Ama.
Kaldır lan bacağımı.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Benim hası olarak kullanmanız koymuyor ama lütfen terlik giyin. Terliğiniz yoksa ayakkabınızı giyin. Ben temizlerim yerleri ya. Böyle bir koku yok. Ben ilk başta ağzıma sıçıyorsunuz sandım.
Abartma bir, abartma bir. Bana bak bakayım. Sen niye nankörlük yapıyorsun ha? Yediğin önünde, yemediğin sırtında gül gibi yaşayıp gidiyorsun. Bir de bizi beğenmiyorsun. Ayıp.
Amca bırakın bu ayakları. Bu ayaklar ölmüş. Vücut kan pompalamıyor artık. Sindiremediği şeyleri burada depoluyor. Apandisit bunlar. Ayak değil. Aldırın bunları.
Oo, ortalık karışıyor. Ben kaçıyorum.
Aa Şerif abi ne yapıyorsun? Masa örtüsüne siliyorsun ağzını sen.
E ben hep masa örtüsüne silerim. Nereye sileceğiz ki başka?
Aa.
On iki ya. Hamiş. On iki. Metin geçen gün boy havlusunu bulamadı. Geldi bana kerkinerek kurulattı.
Ee?
Bana bak lan, bana bak bana. Bana bak. Oğlum sen bizim özelimizi niye anlatıyorsun? Hı? İspiyon ha? O zaman ben de akşam alışverişe çıktığımda tuvalet kağıdı almayayım. O zaman ev halkı nasıl yapacak bakalım necasetten taharetini?
Metin, I'm sorry baby'si. Çok özür dilerim.
Kabul etmiyorum lan özünü.
Şerif amca batırdı ya masayı. Nasıl temizleyeceğiz biz şimdi bunu?
Katla koy dışarı. Yağmur yağıyor, kendi kendine temizlenir.
Oo! Rahatladım yemin ediyorum. Öyle şeyler canlanmıştı ki gözümde. <laughs> Alın şunları. Tamam al, al ben çıkarım, al.
Aa.
Yavaş. Aç kapıyı oğlum.
Feyyza, geç abisi altına.
Seyirciler hazır mıyız?